Bilmiyorum arkadaşlar bak. Bu arada Türkiye'deki bilmiyorum yani neyin ne olduğunu. Bakayım bu ne? Isparta uçak kazası bir suikast mıydı? Şuna bir bakalım.
Türkiye'nin toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları.
Ben başta hakikaten bunun bir suikast olmadığını
Ya şey değil. Videoyu kim yapmış ona bakmayın da arkadaşlar. Videonun içeriğine bakalım. Isparta uçağı suikast mı videosu izlemiştik ya, şey kazası. Yok, biz birinci bölümü izledik. Korkunç gerçekler diye bakalım.
düşünüyordum. Ama
Atlas Jet uçak kazasından bir yıl sonra kazanın nedeniyle ilgili soruşturma tamamlandı ve rapor hazırlandı. Rapora göre kazanın nedeni pilotların Isparta Havaalanı V O R alçalma usullerine uymadıkları, pilotların yorgun ve deneyimsiz oldukları, karşılıklı çapraz kontrol sağlamadıkları ve nihayetinde otuz derecelik sola dönüş yerine otuz derecelik sağa dönüş yaparak altmış derecelik hatalı bir sapmayla uçağı pist yerine Türbetepe'ye indirdikleri belirlendi. Peki gerçekten de kazanın nedeni sadece bu muydu? İddiaya göre bir Atlas Jet çalışanı naklen yayın yapan bir radyoyu arayıp o uçak bizim uçağımız değildi. Zaten kullanılan hava koridoru bizim kullandığımız hava koridoru asla değildi. Ayrıca uçağın üzerinde Atlas Jet logosu da yok, dikkat ederseniz. Bizim uçaklarımız asla logosuz uçmaz dedi. Bu düşen uçağın kazadan üç ay önce
Nigma Türk mü arkadaşlar? Türk, Türk. Türkçe abi, Türkçe konuşuyor.
Varşova Chopin Havalimanı'nda çekilmiş bir fotoğrafı. Bunlarsa
Hadi hep beraber karar verelim arkadaşlar. Bu, bu videodan sonra suikast mi değil mi?
düşen uçağın farklı açılardan çekilmiş fotoğrafları.
Bakalım. Abi şu düşüşe baksana ya, bak bak. Ya tabii çok süratli vurmamış. Ben birçok, yani belgesel olarak diyeyim, şahsi değil. Birçok uçak kazası yerlerine falan baktım. Yani birçok birçok yani bayağı ilgimi çeken bir konu olduğu için. Abi uçak e, süratli ya da yüksekten düştüğü zaman, vurduğu zaman var ya, e, paramparça oluyor ya. Yani Küçük küçük parçalara bölünüyor. Böyle büyük büyük parçalarda kaldığı zaman uçak genelde bir kuyruğu herhalde. Genelde kuyruk kısmı o kadar fazla parçalanmıyor. Hatırlamaya çalışıyorum. Neyse, genelde mahvoluyorlar. Yani paramparça oluyor. Yani parça parça oluyor. Bu şekilde olması diyor ki yani yere yakındı, işte inmeye çalışıyordu falan. Ki yani bunu biliyoruz.
Düşen uçakta Atlas Jet logosunun olmadığını görebiliyoruz. Bu yayına bağlanan Atlas Jet çalışanını doğruluyor gibi. Fakat bir başka resimde uçağın kuyruk kısmında Atlas Jet logosunun olduğunu görüyoruz. Gövdede havayolu şirketinin isminin yazmaması normal mi bilmiyorum. Aranızda bunu bilenler varsa yorumlara yazabilir. Atlas Jet çalışanının dediği gibi bu gerçekten de firmaya ait bir uçak değil miydi?
Ha.
İkinci olarak yine ismini vermek istemeyen bu Atlas Jet çalışanı uçağın kullandığı hava koridorunun normal olmadığını belirtiyor. Bu kısım kesinlikle doğru. Uçak tamamen farklı bir rotadan iniş yapmaya çalışıyor. Önemli olan soru, kilit nokta işte bu. Pilotlar neden farklı bir yola doğru yönelmişti?
Evet, neden neden yol değiştirdiler ya? Ben onu merak ediyorum.
Bir uçuş planı varken yeni bir uçuş planı yükler ve eskisini silmezseniz uçuş yönetim sistemi yanlış bilgiler gösterebilir. İşte buna süreksizlik denir. Uçuş görevlileri uçağı direkt Isparta Havalimanı'na uçması için planlamıştı. Fakat inişe on üç kilometre kala bir sebepten, belki de aldıkları bir bilgi yüzünden eski uçuş yolunu silip yeni bir uçuş yolu planlamışlardı. İlk uçuş planını silmediklerini varsayarsak bu bir süreksizlik, yani sistemde karışıklık oluşturmuş olabilir ve nihayetinde bu hata pilotların farklı bir rota izlemelerini açıklayabilir. İkinci ihtimal ise inişle ilgili hiçbir verinin sisteme yüklenmemiş olması yüzünden pilotların kendi alternatif iniş rotalarını oluşturmuş olabilecekleri. Peki ama onları türbe tepeye çarpacak kadar alçaltan şey neydi?
Lan.
Bu uçağın ilerlediği rotanın ve yükseltinin iki boyuta indirgenmiş bir versiyonu. Pilotların her bölge için ayrı ayrı kontrol etmesi gereken askeri irtifalar vardır. Bunların altına inmeleri kesinlikle yasaktır. Pilotlar yaklaşık on iki bin fitten devam ederken piste doğru alçalmaya başlıyor. Bu noktada belki de uçaktaki irtifa göstergesi sistemsel bir hatayla ya da mümkün mü bilmiyorum fakat dışarıdan bir müdahaleyle uçağın yüksekliğini normalden daha fazla gösteriyor olabilir. Pilotlar
Böyle bir bilgi yok. Böyle bir bilgi yoktu şeyde. Ee, hiç olmazsa öteki videoda böyle bir bilgi yoktu diyebilirim. Yani sadece sorun olan uçak yere yaklaştığı zaman uyarı sistemi var ya hani diye pull up diyen.
O sistem çalışmıyor. Yere yakın olduğunu uyaran şey. Ama normalde altimeter diyoruz ya. Yani yere ne kadar yakınsın o göstergede bir sorun olduğunu söylemediler bize.
Doğru irtifada iniş yaptıklarını sanıyordu fakat belki de göstergedeki hata yüzünden daha fazla alçalma yaptılar. Yani göstergelere baktıklarında uçağın üç bin metrede olduğunu düşünüyorlardı. Bu yüzden alçalmak istediler fakat uçak zaten iki bin metre civarındaydı. Ve nihayetinde yer yaklaşım ikaz sistemi çalışmayan uçak Türbetepe'ye çarptı. Ve bu konuyu destekler nitelikte bazı iddialar var. İddianın sahibi Profesör Doktor Salih Sultansoy. Kendisi Azeri bir bilim insanı ve eğitimci. İddiası ya da aldığı bilgi şöyle. İrtifa ile oynanma yapılmış. iki üç saat içerisinde bir oynanma var ve uydulardan gelen sistemden bizim bölgeye yanlış bilgiler gelmiş. Yani yaklaşık beş yüz metre civarında bir fark var. beş yüz metre fark tam da dağa vurmak için yeterli bir sebep. Bu konuda bir iki kanaldan bilgi geldi. Bana söyleyen uzmanlara çıkın televizyona söyleyin dedim ama o riski göze alamadılar. Daha sonra araştırma yaptığım bir sırada bu konuyla alakalı aynı saatlerde şans eseri başka bir olayın yaşandığını öğrendim. İddiaya göre kazanın olduğu saatlerde ODTÜ'nün dağlık bölümünde çalışan iki kişi bir irtifa ölçüm cihazını test etmekteydi. Cihaz kısa bir süreliğine irtifa olarak olması gerekenden altı yüz ila bin metre yukarıda gösteriyordu.
İltifa ne abi? İltifa. Sonra yükseklik. Ha. Anladım. Yükseklik ölçüsü. Vallahi hiç duymadım.
Bu
Şimdi duyup da unuttuğum kelimeler var Türkçe'de. Söylenince aklıma geliyor. Ha evet evet doğru diyorum. Mesela neydi öteki şey, o evlenme programlarının ismi neydi? Ben İçtira mı? İç. Bir şeydi. İzdivaç mesela. Abi ben izdivaç, Türkiye'de doğdum, büyüdüm ana. yirmi yaşına hayatımda izdivaç kelimesi duymadım ben. İlk defa geçen ay burada sizlerle duydum yani. Bir iki hafta önce artık neyse. Bu iltifayı da ilk defa duyuyorum. Yani neyse. İltifat onu biliyorum. Hani iltifat güzel şeyler söylemek birisine. Ama iltifa
iki kişi bunun sebebinin çevredeki sinyal verici istasyonlardan kaynaklı bir hata olabileceğini düşündü. Benzer bir durum kısa süre için Isparta'daki uçağın inişe geçtiği sıralarda uçaktaki göstergeleri de etkilemiş olabilir miydi? Elbette bunlar sadece birer iddiaya dayanıyor. Karar irtifası
karar irtifası. Ha iftir iltifa L değil. Ha irtifa irtif o, söyleyemiyorum bile.
Buna
pilotların pisti görebildiği, aksi bir durumda yaklaşmaya son verdiği
neyse. Neden biz irtifa diyoruz ki abicim? Niye demeyelim? Konum diyelim, yükseklik diyelim. Türkçe niye konuşmuyoruz biz? Allah Allah. Neyse.
irtifadır. Bulutların yoğun olduğu bölgelerde pisti görebilmek için bu irtifa belli oranda geçilebilir. İşte Isparta'daki kazada pilotlar pisti göremedikleri için mi karar irtifasının altına inmişler ve tepeye çarpmışlardı. O günkü hava durumu raporlarında havanın fazlasıyla
İrtifa zaten Türkçe. Allah Allah. Neyse tamam. Tamam arkadaşlar, ben bilmiyordum. <laughs> Devam edelim.
iyi olduğu belirtilmişti. Yani bulutların pilot görüş açısını engellediği düşüncesi düşük bir ihtimal. Karar irtifasının kazada bir payının olduğunu pek zannetmiyorum. İşte tüm bunlar uçaktaki uçuş veri kaydedicisi yani F D R'ın çalışmaması
Bak abi, ben ilk yayını iz- ilk yayında bunu izlemiştim ya. Ben size söylemiştim arkadaşlar, öyle görünüyor ki büyük bir sorumsuzlukla alakalı bir şey.
yüzünden bir bilinmez olarak kalacak. Bunlar bir bilinmez olabilir fakat bazı gerçekler apaçık ortadaydı.
Halen öyle düşünüyorum.
Öncelikle bu olayda adı geçen McDonnell Douglas uçakları dünyada suç listesi en kabarık uçaklardır. Isparta'da düşen M D seksen serisi uçaklarsa bugüne dek toplam dokuz yüz altmış altı kişinin öldüğü yirmi iki farklı kazaya karışmış.
D C dokuz, D C sekiz, D C dokuz onlar, D C on. Onlarda sorun çıkmıştı McDonnell Douglas'ta. Ama abi, abi her şey doğru, o uçakların biraz kaza olayı var. McDonnell Douglas'ların. E, McDonnell Douglas'ların. E, ama şey arkadaşlar, halen bakıyorum. Bu Atlas Jet var ya abi, Türkiye'deki bu Isparta olayı. Ben biraz baktım abi, o kadar sorumsuzluk ki, o kadar sorumsuzluk bak. Uçak kaza yapıyor arkadaşlar. Uçak kaza yaptıktan saatler sonra, daha bak soruşturma başlamamış, Atlas Jet'in C E O'su pilot hatasından dolayı kaza yapıldı diyor. Bak saatler geçmiş, daha soruşturma yok. Adam hemen ya pilot hatasından diyor. Direkt hemen topu pilotlara atıyor. Allah, Allah rahmet eylesin de. Yani onlara atmıştı. Böyle bir şey. Halbuki uçağın şeyine bakıyorlar. Uçağın e, tamir olayına bak, geçmişine bakıyorlar. E, uçağın tamir olayı o kadar berbat ki yani planla alakası yok. Tamir olayı şey. E, ben bunu geçen bak geçen şeyde yayında da söylemiştim. Arkadaşlar e, bir uçağın yerde durması çok kötü şirket için. Sürekli uçması gerekiyor. Sürekli. Sürekli uçması gerekiyor ki çünkü yerdeki uçak para yapmıyor. Uçması gerekiyor ki para yapsın e, şeye, şirkete. Çok kötü yoksa onlar için. Bir uçağın tamiri için mesela birkaç gün, bir hafta artık neyse tamir alması gerekiyor değil mi? Adam diyor uçar mı diyor abi, uçuyor mu? Uçuyor abi ama bunu yapmamız gerekiyor işte kurallar gereği şudur falan artık neyse bir sürü değişik şey var uçakların da.
Bazı şirketler, Güney Amerika'da böyle şirketler vardı. Hatta yani Air India'da böyle bazı şirketler, ulan ben uçağı nasıl havada tutarım da e, tamir garajında, sanayide tutmam. Yapıp böyle e, bazı gerizekalılıklar yapıp uçaklarını sürekli yani tamire ihtiyacı olsun, olmasına rağmen uçuruyorlar. Ve bazı kazalar bunun gibi oluyor. Ve ben burada e, şeyden Isparta'daki Atlas uçağından aynen ondan onun olduğunu düşünüyorum. Birçok sorunu var uçağın tamir edilmesi gereken. Adamlar tamir etmek için uçağı yerde tutması gerekiyor bir süre. Yok diyor, uçuyorum abi, uç diyor. Böyle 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 artık ne oldu, uçak halen uçuyordu, sorun değildi ama bazı pilotları uyaracak sistemler, yani önemli sistemler e, devre dışıydı. E, tabii bu da pilotlara yardım amaçlı olan sistemler etmediği için ve pilotlar da yeni bir ortamda hiç bilmediği yer, işte karanlık neyse falan filan hepsi birbiriyle e, toplanınca bu kaza oldu. Ben öyle düşünüyorum.
World Focus Hava Yolları tarafından yirmi Mayıs iki bin beşte filoya katılan uçak, yirmi dokuz Temmuz iki bin yedide uçuş ekipleriyle birlikte Atlas Jet'e kiralanmış.
Düşen uçağın tazminatı hemen ödenmiş. Kime ödenmiş? Uçağın sahibine. Uçağın sahibi kim? Bakın çok ilginç. Uçak Atlas Jet'e uçuyor. Ondan sonra ama bunun sahibi Dünyaya Bakış Hava Yolları gözüküyor.
Uçaklar hakkında birçok şey biliyorsun. Uçak mühendisi misiniz? Alakam yok. Hiçbir şey bilmem. Yani e, bu mühe- uçak mühendisliği ile alakalı. Sadece çok ilgimi çeken bir konu olduğu için uçaklar. Yüzlerce, yani uçaklarla alakalı ne belgesel varsa orada o, e, izlemişimdir. Uçaklarla alakalı her şeye bakmışımdır. Birçok uçaklarla alakalı YouTube kanallarına aboneyimdir. Hep izlerim. Ve aynı zamanda federal ajan iken, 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 federal ajan iken e, hava programında görevli olan ajanlardan bir tanesiydim. Bilgim bu kadar.
Atlas Jet oradan kiralamış. Fakat bunu da Dünyaya Bakış Hava Yolları Avas denen bir büyük şirketten kiralamış. Ondan sonra öğrendiler ki bu büyük şirket bu uçağı bir naylon şirkete satmış.
Hava programı sadece diyelim, o kadar olsun.
Kazadan bir ay önce. Yani kaza, yani uçak düşürülmek planlanıyor bir taraftan.
Yeri gözetleme. Havadan yerleri, yeri gözetleme.
Şirket, paravan bir şirket, aldığı uçak milyonlar değerinde. Yani akla yatmayan, akışa yatmayan bir durum var zaten.
Aynen. Evet. Ve uçak düşünce de milyon dolar tazminatı hemen alıyor.
İşte bu detaylar oldukça ilginç ve sıradan bir uçak kazası olmadığı iddialarını doğruluyor gibi. Kazadan iki yıl sonra ortaya çıkan başka bir gerçek çok daha ilginç ve önemli.
Bu ne lan?
iki bin dokuzda düşen ve Muhsin Yazıcıoğlu ile birlikte beş kişinin yaşamını yitirdiği helikopter kazasında kaza kırım ekibinin, yani kazaya ilk müdahaleyi yapacak olan ekibin başında Feridun Seren vardı. Helikopterin kara kutusunu çalarken yakalanan ve adı Tornavidacı Feridun'a çıkan kişi. Bir süre sonra delilleri karartmak suçundan dolayı hapis cezası aldı.
Oha!
Korkunç olansa bu kişinin iki bin yedideki Isparta uçak kazasında kaza kırım ekibinin başında olduğuydu. Ve ne hikmetse daha sonra uçaktaki kara kutunun arızalı olduğu ortaya çıktı. Kokpit seslerini kaydeden C V R, kazadan dokuz gün önce yirmi bir Kasım'da kayıt almayı durdurmuş. Parçaları birleştirdiğimizde bunun sıradan bir uçak kazası olamayacağı çok daha yüksek bir ihtimal. Elbette gerekli kanıtlar yokken kesin konuşmak anlamsız olur.
Hmm.
Olaylara baştan sona geniş bir açıdan baktığımda elektronik şahitlerin bozuk olması, uçaktaki yer yaklaşım uyarı sisteminin arızalı olması, pilotların rotadan sapmaları, uçağın sahibi olan şirketin Ali Cengiz oyunları, delilleri karartan birinin kazaya ilk
Beni en çok kafamı karıştıran şey bu olayda arkadaşlar. Bütün şeyleri anlıyorum. Sorumsuzluktur, şudur budur artık diyorum. Ulan pilotlar niye dağlara doğru dönderdi o uçağı? Orayı anlayamıyorum. Neden? Yani niye? Acaba birisi bilerek yanlış coordinates mi verdi bunlara? O anki sis değil, olabilir değil. O an öyle bir sis şeyi yok. Sadece karanlık gece dediler. Dönderdiği yanlış kelime mi?
müdahale eden kişi olması ve toryum için çalışan bilim adamlarının tesadüf eseri o uçakta olması. Bunlar asla normal şeyler değil. Aslında her şey Engin Arık ve ekibine o uçak biletini aldıran kişiyle başlıyor. Engin Arık söylendiğine göre güvenmediği firmalarla asla uçmayan biri ve o hafta hiç uçmadıkları bir firmaya gece on bir on iki gibi enteresan bir saatte uçak bileti almaya ikna eden her kimse, bana göre o kişi her şeyin başladığı nokta.
Hmm.
Sizce bu bir kaza mı yoksa planlanmış bir suikast mi? Ben Nigma. Görüşmek üzere.
Ee, çok e, iyi neticeler e, vermeye başladı. Onun için mutlaka bir yerden başlamamız gerek.
İkinci bölüm.
Bu yeni proje tamamen enerji üretmek üzere yapılmış bir proje. Bir de üstüne üstlük Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede elli tane, elli ton toryumla karşılayabilir. Buna mukabil yani bir ton toryumu e, enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle e, bir milyon ton petrolün enerjisi eşdeğer.
Hmm. Bu ikinci bölüm mü? Ha, bunu izlemiştik, evet. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Büyük bir ihtimalle Amerikan oyunu diyorlardır. Evet.